Arkadaşlar merhaba. Ulufa'nın bilançosuna bakacağız. Mutfaktayım, biraz ses şey olabilir. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi sesi gelebilir ama benim sesim de biraz gür çıkar yani onun için çok da sorun etmiyorum. Evvela dönemsel bakacağız. Sonra da çeyreksel bakacağız ama bu arkadaşlar enflasyon muhasebesine tabi değil. Yani dolayısıyla kıyas yaparken hem bir yıl öncesiyle hem bir yıl bir önceki çeyrekle kıyas yapacağız. Dönemsel demek arkadaşlar bu yılın tamamı. Yani birinci, ikinci, üçüncü çeyrek ve 2024'ün tamamını kıyaslayacağız. Ona göre hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü ona bakacağız. Sonra da şirkete faiz getirisi üzerinden değer biçeceğiz. Sevgili arkadaşlar. Başlayalım hasılattan. Tabii bu faktoring şirket olduğu için stoklar, mutoklar işte falan filan bir takım şirketler sanayi gibi değil arkadaşlar. Onu size söyleyeyim, böyle bir şey yok. Hasılattan başlayalım. Evet, hasılat geçen yıl 5 milyar 905 milyonluk bir hasılat yaparken şu anda bu oran 8 milyar 359 milyona nominal anlamda %41.55 oranında bir artış var. Evet, hasılatta gördüğünüz gibi nominal bir artış var. Ama reel anlamda azalış var arkadaşlar. Sebebi şu. Şimdi geçen sene sen her 100 liralık öz kaynağına karşılık 696, %696 hasılat yaparken bu oran şu anda 506'ya gerilemiş. İşte bu performansında kayıp olduğu gösteriyor. Neden? Çünkü sen 5 milyar 900 milyonu 848 milyar öz kaynakla yapmışsın. Şu anda senin öz kaynakların 2'ye çıkmış. Dolayısıyla senin de hasılatın 2'ye çıkması lazım. Ama bakıyoruz 2'ye mi çıkmış? 5.9 ne yapar? 6 olsa 12 yok değil mi? İşte bunu anlatıyor bu. Yani ben performansımda düşüklük oldu diyor. Evet. Dolayısıyla hasılatta reel anlamda bir gerileme mevcut. Bakalım FAVÖK ne olmuş arkadaşlar? Evet, FAVÖK'a bakalım. FAVÖK geçen sene 1.268'den 1 milyar 9 milyona gerilemiş. Burada hem nominal gerileme var hem de reel gerileme var. Reel gerileme daha çok. Geçen yıl 848 milyonla %149.5 oranında FAVÖK üretirken şu anda 1.600'de bunun iki katını üretmesi lazım. Ama maalesef geride kalmış değil mi? Yani geçen sene her 100 liralık öz kaynağıyla %149 hasılat FAVÖK yaparken şu anda 61.21'e gerilemiş. Ne olmuş? Performansında düşüklük olmuş değil mi? Hem reel hem nominal anlamda. Dolayısıyla FAVÖK'ta gerileme var. Net kâra bakalım.
Net kar ne olmuş? Net kar geçen sene 898 milyondan 748 milyona gerilemiş. Nominal anlamda gerilemiş. Reel anlamda geçen sene her 100 liralık öz kaynağıyla %105 oranında kar yaparken şu anda %45.39'a gerilemiş. Yani performansında kayıp oluşmuş. Demek ki dönemsel olarak hem FAVÖK'te hem net karda hem de hasılatta gerileme var. Şirkette ilerleme yok, gerileme var. Bunu bileceğiz yani. Performans kaybı var. Onu söyleyelim. Evet, geçiyoruz buralara arkadaşlar. Nereye kadar? Çeyrekliğe kadar. Benim önemsediğim de bu. Ben size onu söyleyeyim yani. Çeyrekliği ben daha çok önemsiyorum. Sevgili arkadaşlar. Evet, çeyreklik hasılata geldik şimdi. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla çeyreklik olarak %118.91 bir hasılat yaparken şu anda bu oran ne olmuş? 125.10'a yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 124'müş. Dolayısıyla hasılat her iki çeyrekten iyi olmuş. Yani şuraya performansına bakarsak 5.2 reel bir performans göstermiş. En azından hasılat bölümünde çeyreklik olarak hafif bir her iki çeyrekten iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yeterli mi? Değil tabii ki, değil mi? Sadece tek başına hasılat yeterli olur mu? Olmaz. Geliyoruz FAVÖK. Bakalım FAVÖK da ne yapmış? FAVÖK geçen sene 18.93'ten 21.56'ya, bir önceki çeyrekte 13.56'ymış. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Ve dikkat ettiğiniz gibi performans ne olmuş? FAVÖK'ta çeyreklik bazda hafif yukarı gitmiş. Bak yıllıkta demiyorum ha, çeyreklikte diyorum. Devam ediyoruz net kâra bakalım arkadaşlar. Net kâr ne olmuş? Net kâr geçen sene 13.01'den 16.10'a yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 10.56'ymış. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Ve şöyle baktığımızda ilk kez pozitife dönmüş çeyreklik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Öz kaynak büyümemiz geçen sene 12.38'den 3.44'e çok vahim bir düşüş olmuş. Bir önceki çeyrek 1.89 elbette bir öncekinden iyi. Ama geçen yıla baktığımızda ne diyoruz arkadaşlar? Kayıp çok büyük değil mi? Evet. Devam edelim. Çeyreklik öz kaynak büyümemizi beğenmedik. Neden? Çünkü bizim çeyreklik faizimizin çok altında değil mi? Çeyreklik faizimiz neydi? 9.25. Bu ne büyümüş? %3. Dolayısıyla başarılı bir bilanço değil. Toparlama olmuş ama başarılı değil. Yeterli değil. Devam edelim bakalım yıllıktan olmuş.
Geçen yıl yıl sonu %100.6 bir öz kaynak büyümesi yaparken şimdi ne olmuş? Kuşa dönmüş değil mi? 17.5. Bir önceki çeyrek 27.6. Dolayısıyla oradan bu yana şöyle baktığımızda ne görüyoruz? 175. Diğerlerine bakmaya gerek yok yani son bir yılda. 54, 27, 17. Demek ki işler pek iyiye gitmiyormuş. Yön de aşağıymış, gözü de toprağa bakıyormuş. Gelelim tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yıllık en düşük FK'mız 1.89'muş. Sevgili arkadaşlar şu anda 2.80. En düşük FK'nın 1.48 katı yukarısında. 5 yıllık en düşük piyasa defter değerimiz 1.01'miş. Şu anda 1.03. O da en düşüğünün 1.03 katı. Yani yaklaşık dibe. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 6.95 ki oldukça yüksek olması gereken şu faiz ortamında 2.70'in üstünün geçmemesi lazım. Benim de FK'm bu arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Benim FK'm bu. Sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Fiyat hareketine bakalım. Geçen yıl bilanço geldiğinde neymiş? 3.97'ymiş. Geçen yıl alan arkadaş nominal anlamda %2.3, reel anlamda %27 kaybetmiş. Niye? 3.97 faize koysaydın karşılığı 5.35 olacaktı. Dolayısıyla burada kayıp var. Burada da kayıp var. Reel anlamda burada da kayıp var. Burada da kayıp var. Şimdi buradan sonrasını göreceğiz. Ne olacağını biz de bilmiyoruz. Bakacağız piyasa ne karar verecek. Ama bilançoların iyi olmadığını, tel tel döküldüğünü söylesek yanlış olmaz. Evet, halka açıklık oranımız halka arz olduğunda 25'miş. Şu anda 56.52'ye yükselmiş. Yani iki katına yükselmiş. Niye böyle olmuş? Siz şişirmişsiniz fiyatı, şişirince patron bakmış ki siz çok seviyorsunuz şirketi, arz etmiş biraz daha fazla. Bu hep böyle oluyor arkadaşlar. Siz kimin malını çok şişirirseniz o patron size daha fazla mal veriyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Şişirmeyin, vermesinler. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Zirve fiyatına bakalım. Zirve fiyatımız 4.65'miş. Zirveyi ne zaman görmüş? 152 gün önce. 152 gün önce. Yani 2025'in 9. ayın ikisinde görmüş. 4.65. Şu anda oradan nominal anlamda %16.56 aşağıda 3.88. Reel anlamda ise şu parayı 4.65 zirve fiyatını 152 gün faize koysanız karşılığı 5.38 olur. Oradan da kayıp, reel kayıp %27.83.
Evet, bir yıldır yatırımcısını maalesef fazla yüzünü güldürmüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Patinaj yapıp duruyor. Patinaj yapmayı bırak. Bir de kayıp var. Reel kayıp da var yani. Çünkü patinaj yapsa bile ne oluyor? Paran durduk yere duruyor ama faiz, bu parayı faize koysan çoğalıyor. Patinaj yapsan bile zarar veriyorsun değil mi? Patinaj yapmaman lazım ama yapmış. Bak bir yıldır gitmiyor. Bir yıldır tel tel dökülüyor arkadaşlar. Evet. Yani şu da işte yani biz bu hisseyi almasaydık, şu anda alsaydık ne yapacaktık? Bir yerine 1.39 hissemiz olacaktı arkadaşlar, değil mi? Evet, devam edelim arkadaşlar. Bakalım ne tahmin etmişiz, ne gelmiş. Ben bir önceki çeyrek 3.89 defter değeri beklentim varmış. Benim beklentimden 3.54 daha aşağı bir performans göstererek 3.75 gerçekleşmiş. Ben birinci çeyrekte 3.91 bekliyorum. Büyümesi 4.37'ymiş. Ben hafif biraz daha gerileyecek ve 4.31'e yaklaşacağını düşünmüşüm. Ama siz daha sağlıklı sonuçlar için gidip faaliyet raporlarını okursanız daha net sonuçlara varabilirsiniz. Bu yaptığımız tamamen bu simülasyon böyle olacak, şöyle olacak. Bu geçmiş verilerden faydalanarak geleceği tahmin etme yöntemidir. Zaten bir önceki çeyrekte de çok yanılmamışız arkadaşlar, değil mi? 3.54 çok büyük bir oran değil. Yani %10'u geçerse zaten ben kendimi başarısız sayıyorum da. Onun için %3.4 falan çok da önemli değil. Evet. Fiyat 3.88. Benim tahmini değerim 3.63 arkadaşlar. Evet. Yani aslında daha az çıkmış. Onu da size söyleyeyim bu. Daha az çıkmış yani. 3.68 3'ten daha az çıkmış ama ben hani tarihsel olarak gördüğüm fiyatın dibinde olduğu için biraz yukarıdan vermişim. Anlık maliyetim, anlık değerim de 2.48. Şirket nerede? 3.88. Dolayısıyla benim için değerinin üstünde olduğunu söylesem yanlış olmaz. Yani benim kıstaslarıma göre öyle arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk değeri? Tespit ederken şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve faiz getirisi. İşte bu dördünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz tahmini işte gördüğünüz gibi burada değer diyoruz arkadaşlar. Benim bakış açım bu. Siz başka türlü metotlar kullanarak başka türlü değerler bulabilirsiniz. Yani şunu söylüyor zaten. Şurada gördüğünüz gibi faiz getirisinin öz kaynak getirisinin oranı 2.2'ymiş. Yani bu şirkete yatırım yaptığın zaman 1 lira kazanırken faiz size 2 lira 22 kuruş veriyor. Dolayısıyla değer yatırım açısından aşağı gelmesi lazım, değil mi arkadaşlar? Ya da faizlerin çok ciddi bir şekilde aşağı düşmesi lazım.
Onu da bilmiyoruz. Merkez Bankası'nın ne yapacağını, enflasyonun ne kadar düşeceğini bilmiyoruz. Ama şu andaki mevcut koşullardaki değer. Peki şu iddiada mıyız? 2.63'e mi düşecek? Valla onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir iddiam yok. Bakalım düşmüş mü? Yok. Bir yıl içerisinde düşmemiş. Düşebilir mi? Onu ben de bilmiyorum. Yani öyle bir iddiam yok. Yani kimse şunu beklemesin. 2.63'e düşecek ya da anlık 2.48'e düşecek. Öyle bir iddiam yok. Ya da 3.88'den 5.88 olmaz mı? 15.88 olmaz mı? Öyle bir iddiam da yok. Fiyatın ne olacağını ben karar vermiyorum. Piyasa karar veriyor. Dolayısıyla ben de fiyat alıp satmadığım için, değer aldım sattığım için değerin üstünde hiçbir şeyi almam söz konusu değil. Yani öyle söyleyeyim. Yani ben çünkü trader değilim ki ya. Şuradan aldım, buradan sattım, aşağıyı kırdı, Ichimoku bulutuna girdi. Yok takası böyle oldu, tukası böyle. Bunların hiçbirisi beni enterese etmiyor. Ben sadece şuna inanıyorum. Değerin altında mı? Üstünde mi? Değerin üstündeyse bana gelmez. Değerin altındaysa yavaş yavaş alım faslına geçer. Şu anda ben buna olmamış diyorum. Sebebi hem çeyreklik büyüme hem yıllık büyüme aşağı doğru ivme aşağı doğru. Gelecekten dolayı da bir beklentim de yok çok fazla. En azından bu hisse için. O nedenle ben şu anda değer yatırım açısından cazip görmüyorum. Borsa İstanbul'da 600 tane şirket var. Yaklaşık bir sürü bedavaya satılan şirket var. Ben şansımı onlardan denemekten yanayım. Dolayısıyla olmamış, olmamış, olmamıştır.